Bir düşünün. Sabah kalktığınızda kahvenizi hazırlayan bir robot, işe gitmeden önce gününüzü planlayan bir yapay zeka asistanı ve ofiste sizinle birlikte çalışan, hatta bazen toplantılara katılan insansı bir makine. Bu, bilim kurgu değil. Humanoid robotların çağı hızla yaklaşıyor.
Peki, bu çağ ne zaman başlayacak? Fiyatlar ucuzlayacak mı? İşimiz elimizden mi gidecek? Ve gençler kendilerini nasıl hazırlamalı? Gelin, tüm bu sorulara birlikte bakalım.
Hepimiz bilim kurgu filmlerinde gördük, gazetelerde okuduk, videolarını izledik. Ama gerçek hayatta bu robotlar ne zaman karşımıza çıkacak? Ve asıl önemli soru, biz hazır mıyız?
Aslında birçok insan farkında değil ama humanoid robotların çağı sessizce başlıyor. Boston Dynamics'in akrobatik robotları, Tesla'nın Optimus prototipi, Çin ve Koreli şirketlerin geliştirdiği modeller. Bunların hepsi şu anda laboratuvarlarda test ediliyor. Fakat büyük sıçrama iki bin yirmi beş ile iki bin otuz arasında bekleniyor. Çünkü o dönemde bu robotlar seri üretime girecek. Yani artık sadece fuarlarda veya videolarda değil, fabrikalarda, depolarda, hastanelerde, mağazalarda ve hatta otellerde ve havaalanlarında göreceğiz.
Peki biz, sıradan insanlar, bu robotları ne zaman evimize alabileceğiz? Herkes bir tane alabilir mi?
Bugünkü fiyatlar gerçekten uçuk. Prototip robotlar yüz binlerce dolara mal oluyor. Ama teknoloji tarihinde hep şunu gördük. İlk aşamada çok pahalı olan yenilikler, seri üretim başladığında ucuzlar. Tahminlere göre iki bin otuzların ortasında ev tipi humanoid robotlar yirmi otuz bin dolar civarında olabilir. Bu hala pahalı ama lüks bir araba fiyatı. iki bin kırklara geldiğimizde ise fiyatların ortalama bir otomobil düzeyine, yani on bin dolar altına düşmesi bekleniyor. Yani herkesin bir robot alıp eve getirdiği çağ iki bin kırkından sonra başlayacak.
Peki bu robotlar işleri elimizden alacak mı? En büyük korku bu sanırım.
Evet, bu korku çok yaygın. Gerçek şu ki robotlar özellikle tekrarlayan, fiziksel, rutin işleri hızla üstlenecek. Fabrikalarda montaj, depolarda taşıma, restoranlarda sipariş getirme gibi işler öncelikli olarak robotların alanına kayacak. Ama unutmayalım, tarihte her teknolojik dönüşüm, örneğin buhar makinesi, elektrik veya bilgisayar, bazı meslekleri ortadan kaldırırken yeni meslekler ve fırsatlar oluşturdu.
Yani tamamen işsiz kalmak değil, işlerin dönüşmesi mi söz konusu?
Aynen öyle. Yaratıcılık, problem çözme, sosyal zeka, empati gibi tamamen insana özgü yetenekler robotlar tarafından kolayca kopyalanamaz. Bunun yanında robotların üretimi, bakımı, programlanması, eğitimi, denetimi gibi yepyeni sektörler açılacak. O yüzden mesele sadece işlerin yok olması değil, dönüşmesi.
Peki gençler ne yapmalı? Şu anda okuyan, kariyer planlayan bir genç bu geleceğe nasıl hazırlanabilir?
Birkaç temel nokta var. Birincisi teknik okuryazarlık. Yapay zeka, robotik, yazılım bilgisi artık temel beceriler arasında.
İkincisini istersen ben söyleyeyim. Yaratıcılık ve özgünlük. Sanat, tasarım, hikaye anlatımı, robotların kolayca taklit edemeyeceği alanlar.
Doğru söyledin. Üçüncüsü ise sosyal ve duygusal beceriler. Liderlik, empati, iletişim, takım çalışması. Bunlar robotların alanına girmeyen insani değerler. Ve dördüncüsü yaşam boyu öğrenme. Çünkü meslekler sürekli değişecek, bugün öğrendiklerimiz yarın yeterli olmayacak.
Peki sonuç olarak sence gençler korkmalı mı yoksa heyecanlanmalı mı? Bu konudaki düşüncen nedir?
Bence heyecanlanmalıyız ama bilinçli bir şekilde. Doğru hazırlanırsak robotlar bizim düşmanımız değil, yardımcılarımız olacak. Bize zaman kazandıracaklar, yaratıcı işler yapmamızı alan açacaklar ama hazırlıksız yakalanırsak, evet, bu bir işsizlik dalgasına dönüşebilir. Şimdi bu teknolojik değişimi sadece izleyen değil, yön veren bir toplum olmak için harekete geçme zamanı.
Gerçekten teknolojinin çok hızlı geliştiğini bir dönemden geçiyoruz. Ama değerli hocam Profesör Doktor Abdulvahap Kara'nın çok sık söylediği bir söz var. Yapay zeka ve diğer teknolojilerden korkan, çekinen kaybeder. Onu tanıyan, üreten veya en azından verimli bir şekilde kullanmasını bilenler kazanır. Hocamıza buradan sevgiler, saygılar.
Doğru. Elbette teknoloji, yapay zeka ve insansı robotlardan korkmamalıyız. Aksine onlardaki gelişmeleri takip etmeli ve nasıl kullanacağımızı öğrenmeliyiz.
Güzel bir sohbet oldu. Teşekkür ediyorum.
Yeni bir sohbette görüşmek üzere. Hoşça